Isparta Eğirdir'deyiz. Ali Osman Bey'e ait elma bahçesinde PLANTİPELL Gold uygulaması yaptık. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi bir Cumartesi günü çekimimizi yapıyoruz. Öncelikle bir Ali Osman Bey'e merhaba diyelim. Ali Osman Bey merhaba.
Merhaba Şükrü Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Size iki adet e, uygulama yapmıştık. Onar gün arayla PLANTİPELL Gold uygulaması bir bölüme.
Evet, evet, evet.
Diğer bölüme de yine aynı içerikte ürün üreten dünya devi bir firmanın ürününü kullanmıştık. Bir on dört on beş ağaca e, etkinliğini e, kanıtlamak amaçlı. Şimdi beraber neler gördük, ne yaptık bir onları bir görelim.
Şükrü Bey, şimdi ben bahçemin tamamını sizin bırakmış olduğunuz ürününüzü kullandım. Aradaki e, bakın şu şekilde ağacın durumunu.
Bir saniye. Tamamına derken yani?
Yani bahçemin tamamını e, sizin ürününüzü kullandım. Burada sadece şurada on dört tane ağacımı kullanmadım.
Evet. Evet.
Deneme maksatlı kullanmadım.
Evet. Orada da farklı bir ürün kullandık.
Farklı bir ürün kullandım. Başka bir firmanın ürünü kullandım.
Evet.
Ee, bu üründen bu neticeyi alabildim. Bakın yaklaşırsınız ağaçların şeklini, ağaçların e, neşesini göreceksiniz. Yaprakların, yaprakların olayını göreceksiniz. Meyvelerin durumunu göreceksiniz.
Evet.
Çok çok maşallahı var yani.
Maşallah.
Dolayısıyla şöyle bakın.
Mesela, mesela bu ağacı da uygulandı herhalde.
Şimdi bu ağacı da uygulandı. Bu ağaç da uygulandı.
Bu ağaç da uygulandı.
Evet. Görüyorsunuz.
Mesela bakın bu ağaçla bu ağaç uygulanan iki ağaç.
Evet, şimdi geliyoruz. Burada da aynı şekilde e, e, sadece sizin ürününüzü şu bölgede kullanmadım. on dört, on dört tane ağacımda uygulamadım bunu.
Ha, burada da farklı bir ürün kullandınız.
Farklı, farklı ürün kullandım burada.
Evet.
Ağaçların neşesinden, ağaçların gelişmesinden.
Ya burada mesela dediğiniz gibi yapraklarda diğeri kadar bir büyüklük yok.
Hayır, yok.
Meyve tut-, meyve tutumunda da biraz sıkıntı var gibi.
Ağaçlar, meyveler de küçük. Farklı öbürküler çok çok kaliteli.
Evet.
Niye? Yaprağı besliyor. Gelişme çok güzel. Gelişme mükemmel. Bakın.
Buraya da uygulanmadı.
Bu, bu ağacı şu buradan itibaren bakın bu, bu tarafına uyguladım size.
Bak şöyle diyelim. Buraya uygulanan taraf, bura uygulanmayan taraf.
Burası olan ağaç, ha, şu ağaca fark edersiniz. Bakın. Ağaç
Yaprak yapısına bakalım. Evet. Yaprak yapıları bile değişik.
fark edersiniz meyve, meyve kalitesine yaklaşık.
Bak meyve, meyveye de bakalım.
Hani yeşil olduğu için pek görünmüyor ama şimdi görüyoruz. Yakınlaştır meyveyi.
Evet. Bir de buraya gelin. Kullan, sizin ürünlerinizi kullanmadığım ağaçta bu. Bakın yaprak şekline bakın. Gelişmeye bakın. Aşağı yukarı var.
Bunda meyve meyveleri böyle.
Çok bariz bariz fark var yani. Çok bariz bariz. Aşağı yukarı yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmişe yakın e, e, gelişme farkı var.
Evet. Bir de Ali Osman Bey ben e, arka tarafta sırt pompasıyla iki uygulama dışında bir uygulama daha yapmıştım.
O üçüncü uygulama. Siz bir, bir uygulama yaptınız, sırt pompası şurada.
O bu burada ona da bir gidelim bakalım.
O ağacın. Artı sizin sürprizim var. Ee, sebzeler de uyguladım bunu. Onu göstereceğim.
O sebzelere de gidip bakalım.
O uyguladım. Ya dedim yanarsa yansın deneyeyim. Bakın bunu da uyguladım. Şükrü Bey.
Ha bu evet.
Bu, bu ağacı da uyguladık. Bu.
Maşallah ya, meyveler çok güzel gözüküyor.
Meyveler güzel.
Ağaçların yaprak formu da çok güzel.
Neşe, ne, neşesi çok güzel. İnsanın içi açılıyor yani.
Ya zaten bu yaprakların büyük olması demek güneş ışığından daha fazla faydalanması demek.
Bakın. İlk geldiğiniz gün siz bunu sırt pompasından atmışsınız bu ağacı.
Evet, hatta inanmamıştınız ya ne yapacak demiştiniz bunların.
Evet.
Evet.
Ee, sürgünler farklı.
Ya bu sürgünler farklı, meyveler bile nasıl yani?
Ağacın gelişimi. Evet.
Bak şurada belli oluyor meyveler.
Evet.
Yani burada da üç uygulama. Demek ki üç uygulamada biraz daha iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Ya şimdi Allah nasip ederse e, her on güne bir bunu kullanacağım.
Evet.
Ve bakın şimdi sizin haberiniz yok bu konuda.
Evet.
Burada sebzeleri kullandım. Beş tane, beş tane hobi bahçem benim.
Hobi bahçesi.
Zevk alıyorum bu işten.
Evet. Nasıl kullandınız bakalım oraya da.
Buyurun bakın. Şimdi aynı gün dikildi bu. E,
Bunlarda boy farkı var.
evet beş tane bakın. Beş tanesi yanarsa dedim yansın. Deneyeceğim ya bunu.
Evet.
Buyurun.
Yakından da bakalım.
Bakın.
Bunlar uygulananlar herhalde.
Beş tanesi uygulanan.
Evet. Bu da uygulanmayan. Şöyle yan yana bakalım.
Evet.
Uygulanmayan bu da.
Evet. Bir de şurada şeyim var Şükrü Bey. Ee,
Evet. bir, iki, üç, dört, beş.
yok. Beş tane.
Evet.
Bir de burada iki tane de salatalığımı uyguladım bunu. Ee, bu bir, o iki.
Hangilerini uyguladınız?
Şunları uygulamadım.
Aa, nerede çiçekler de açmış bunlar. Neredeyse meyveye gelecek.
Evet. Neredeyse onlar uygulanmıyor.
Bunlar da uygulanmayanlar.
Bir de bakın. E, fasulye de uyguladım bunu.
O fasulye de. Bak fasulye önemli bizim için.
Fasulye de uyguladım.
Fasulyeye de bakalım.
Evet.
Bu da ateş. Peşimizden ayrılmaz.
Var var. Onlar kanka.
Evet.
<laughs>
Fasulyeler niye bu kadar sarı?
Şimdi bakın.
Bunlara mı uyguladınız?
Hayır. Aynı gün diktim ben bunları.
Evet.
Bunları uygulamadım sizin ürününüze.
Evet.
Gelin bakın. Şuraya uyguladım. Farkındasınız bakın. Sardı bunlar. Baya baya e,
Bakayım ben deneyeyim. Oo.
aynı gün dikildi onlar. Bunlarla birlikte bunları uyguladım.
Bak şeyler, filizler falan çıkmaya başlamış.
E, evet, bayağı sardı bunlar.
Çok iyi.
E, bir de bakın gelin.
Evet.
Şimdi şu çileği çekin. Şuraya çekin. Buraları uygulamadım.
Çile.
Gelin, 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 gelin bakın.
Bunları uygulamadınız.
Şuradan itibaren şuradan itibaren bu tarafa uyguladım. Bakın boy, boy farkını görüyor musunuz?
Çile, evet.
Buralara uyguladım. Yani denemek için kattım şeye.
Çok iyi. Ali Osman Bey, böyle güzel bir çekimi gerçekleştirdiğimiz için sizinle çok teşekkür ederiz.
Vallahi ben de böyle güzel bir ürünü beni e, tanıttığın için, e, bahçemde uygulattığın için ben sizin firmanızı, şahsınızı ve firmanızı teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
İnşallah e, sezon sonuna kadar bunu devam edeceğiz. İnşallah da e, ben e, kaliteli ve e, bol bir ürün alacağımı düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Düşünüyorum yani.
Sağlıcakla kalın, Plantipell'le kalın.
<laughs> İnşallah.
İyi günler.
İnşallah.
Plantipell, Türkiye'den tüm dünyaya.